Merhabalar, Triton TV'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan, karanlıkların içinden devam ediyoruz abi.
Evet.
Ne diyorsun bu konuda?
Valla güzel gidiyoruz. Geçen bölüm bulduğumuz maden bence çok iyi oldu. Yani hem madenleri hem lavı bulabilmemiz.
Abi aynen. Aslında oradan bir de tünel bulsak çok iyi gideceğiz. Abi şu reward bag'leri bir açalım.
Biraz. Ben heyecanlıyım zaten o konuda biliyorsun. Elimde hazır bekliyorum.
Oo, haydi bakalım.
Bakalım. Hadi bakalım ne gelecek.
Hoppa.
O lapis lazuli ore geldi.
Güzel.
Güzel.
Skystone chest geldi. Potion geldi. Carpenter Garage Door geldi. Bu ne? Item Conduit geldi. Çok işimize yarar.
Aynen.
Compact Machine geldi bir tane daha Kenan. Iron Ore geldi bana.
Abi aynen. Item conduit geldi bana da. Güzel.
Aha, burada bir reward bag daha varmış. Bak, sandığı açtım, reward bag çıktı. Ondan ne çıktı?
Bende de güzel güzel.
Ondan da item conduit çıktı.
Bak biraz da iyi şeyler gelmeye başladı abi. İyi oldu.
Abi bunun reward bag'leri güzel. Bunları atıyorum yine.
Güzel güzel.
Bak, bir tane daha compact machine var. Şurada iron var, güzel. Abi ben gidip şu cast görevini tamamlayacağım.
Tamam ben de şöyle bir
Sende ne var?
şu madenleri bulmuşken bir açılan madenli görevler vardı. Malzeme yetersizliğinden yapamıyordum. Bir onlara bir bakayım diyorum.
Ne lazımdı abi ona?
Abi orlar, şeyler, bir şeyler vardı. Bir.
Şurada vardı bir görev abi. İki tane silver mı bulmamız? Aa, burada bir tane daha görev varmış. Benim almadığım Hardened Leather. Wooden chest plate.
Aynen şeyi yaptık.
Hadi wooden chest plate alayım.
Abi bu arada giymek istersen şey var abi. Bir takım deri <laughs> kıyafet var.
<laughs> Yok abi. Onları sen giyebilirsin. Ben bu wood'ları giydim.
Ha öyle mi?
Aynen.
Tamam.
Abi ben şu chest'leri de yapayım.
Değişiklik olsun.
Artık herhalde bu sondur yani. Bundan başka chest istemez. Resmen chest'leri atarlıyım.
Abi evet onu geçen bölümden <laughs> biliyoruz.
Şu iron'ları da atayım. Pişe dursun.
Ben ne yaptım?
Geçen bölümden biliyormuş. Ya sen ne biliyorsun ki?
<laughs> Ya kardeşim.
Abi bunları da bak, bunları da yaptım. Artık bu sondur umarım.
Abi 8 tane silver ore, 8 tane gold ore istiyor. Biz bunlardan bulduk ya madende.
Abi nerede buldun?
Bulmadık mı? Bu bulduk gibi hatırlıyorum.
Bilmem. Bir gez gel bakalım.
Burada bir tane silver ore var.
Abi chest görevlerini tamamladım. Bir bak bakalım maden sandığının içinde var mı? Bu block of aluminium var. Güzel. Aslında benim buraya birkaç sandık daha yapmam lazım.
Boşta olanlar da var abi. Ama
Dur abi. Şöyle yapacağım. Ingot chest'leri bir boş atayım. Kaç tane var burada? İki tane. Ne var abi boşta?
boşta şimdi benden silver ore ve gold ore yapmamı istiyor da ben yapamam.
Abi in aşağı. Yapamazsın ki onları. Bulacaksın.
Aynen aşağıdan ben toparlayıp geleyim.
Abi ışından aşağı. Bulabilirsen al gel. Burada 62 tane oldu. Yani ne yapar? 1, 2, 3, 27 yapar bu. 1, 2, 3. Aslında item conduit bulduk. Ben bunları birleştirip tek sandıkta bak bak kablolayabilirim artık.
Aynen kablolayabiliriz.
Bu arada bu modun bir texture paketi var Kenan.
Hı hı.
Kendine içiyle beraber geliyor. Bazı materyaller farklı görünebilir.
Anladım.
Canını sıkma yani. Biz seni öyle de seviyoruz.
Yani ne olacak? Ne yapalım? <laughs>
Şu ayrımları çevireyim. Kazmaları mazmaları tamir ederken işimize yarayacaktır. Ne yapıyorsun şimdi Kenan?
Abi şu an madene iniyorum. Ben geçtiğimiz bölüm biliyorsun çok hazırlıklı davranarak point oluşturmamıştım.
Hı. Hı. Bravo.
<laughs> Şu an hızlıca ilerliyorum ve geldim.
Bravo. Bravo.
Evet, geldim.
Yaratık maratık çıkmasın karşısına.
Yok yok, herhangi bir şey yok. Güzel torçlamışız.
İyi.
Şey yani iyi denk geldi. Madendeyim zaten şu anda indim.
İyi, güzel. Bu arada ben
Şuraya hatta unutmadan bir point koyayım.
koy bakalım. Şimdi benden yeni görevler açıldı.
Maden yeni diyelim.
Bronz blok yapmamı istiyor Kenan. Şimdi bronz nasıl yapılıyordu? Bronz yapmak için hoppa. Copper'la tin'i karıştırıyorum. Blok yapmam için kaç tane lazım? 9 tane lazım Kenan.
Hmm.
Bakalım elimizde yeterince var mı? Copper'la tin'i karıştıracağım. Şurada bayağı bir copper var. 9 tane bundan koyacağım. 3 tane de tin koysam bu iş huzur içinde çözülür mü?
Allah çözülür mü? Çözüldü mü? <laughs>
Vallahi deneyeceğim.
Ben hemen gaza gelip çözülür diye <laughs> yapıştırıyordum ama.
Hatta biraz daha fazla atabilirim bence. 18 tane.
Ya buralardan boyuna kömür çıkıyor. Ben anlamadım ki bu işi.
Abi kömür de lazım. Kömür de lazım.
Abi lazım da.
Bana diyorsun altın lazım.
Aynen. Silver'la Gold'u bulup görevi tamamlamak istiyorum. Çünkü geçen bölüm araştırmayla geçti. Şöyle birkaç görev tikleyeyim.
Hadi bakalım. 2, 3.
Alman disiplininde çalışıyorum resmen.
Hadi bakalım bunları ben bir karıştırayım ne çıkacak. Bronz blok yapmamı istiyor benden. Terbiyesiz. Baka dursun. Şimdi copper'ları atacağım. Tinleri atacağım. Bir karışsın bakalım. Ben de bu arada iron'ları dökeyim.
Bu arada Silver ore'ları yakaladım galiba.
Bravo. Yalnız kazman yeterli seviyede mi? Harvestable olarak görünüyor mu Kenan?
Evet, görünüyor.
Güzel.
Evet. Şıkır şıkır da kazıyor hatta.
3 tane daha var içinde. 1.
O Water Infused Stone buldum abi burada.
Oh, kahretsin. Ne yaptı abi bu?
Sorun yok. Şunu. Water Infused Stone.
Aha.
Abi gerek yok şimdilik. Orada olduğunu bilelim yeter.
Aynen. Şöyle bakınıyorum.
Ha, burada 47 tane çıktı. 1, 2, 3. 47 değil mi ya? Ben de şuradan dökeyim. Abi bu basin yapmam iyi oldu. Hızlı bir şekilde dökebiliyorum blokları.
Güzel abi. Ben şu an Silver Ore'u da tamamladım. Gold Ore bulmam lazım. Bakalım.
Abi biraz daha dolaş bakalım.
Umarım çıkacak. Aynen.
Yalnız bu torch olayına da bir çözüm bulmamız lazım.
Evet. Evet, o şart.
11 tane daha var.
Çünkü şu an temkinli gideyim diyorum.
Hı.
5 tane kaldı.
Abi bende 29 tane var. Gerekirse getiririm yanına.
Tamam abi, ben
Abi ben bu görevde yanılmıyorsam başka bir şey istemiyorsa devamında terbiyesiz olanlar. Tamamladım abi.
istiyorum abi.
Yok abi.
Ha, güzel.
Ah ah. Blok blok. Ne istiyor abi? Bronz materyaller yapmamı istiyor. Güzel bak, bol bol yapmamın faydası. Görevi de tamamlayayım. Allah.
Ne oldu?
Abi bir çıktım küpten örümcek çıktı karşımda.
Aman diyeyim.
Böyle bir kaçayım. Gelme. Gelme. Öldürdüm abi. Hayret ya. Örümcek nereden geldin sen ya? Hop.
Abi ne oluyor acaba? Işınlanıyor mu ya da bir yerden mi spawn oldu?
Abi çitlerden falan atlıyor bazen. Sıkıntı olmaz. Abi bronzdan zırh yapmamı istiyor. Doymadı, bana bloğunu yaptırdı. Dedi ki yetmez dedi.
Ama abi şey de var. Birkaç tane böyle bir bayağı bir yaratık öldürme görevi var. Onlar da zırh işimize yarar.
Abi bu mod tasarımcıları bir acayip. Acayip. Bunu da tamamladım. Güzel. Hatta bir tane bana armory stand verdi. Onu da şöyle koyayım.
Boyuna yellow çıkıyor ya. Ben anlamadım ki bu iş.
Kandırıyor değil mi insanı?
Aynen. Altın diye böyle tam geliyorum.
A, a, a falan diye kalıyorsun.
Aa diye. Aynen. O bu arada bizim pickaxe yamulmaya başlayacak birazdan tahminimce.
Ha, bunları da oraya koyayım. Abi gelirsin tamir edersin.
Aynen.
Bende yemek var mı? Abi ben bunu da tamamladım.
Vallahi güzel abi, eline sağlık.
Allah.
Ben de gold ore bulabilirsem bulacağım diye umuyorum.
Hadi bakalım. Abi şimdi benden başka ne istiyor bu arkadaş? Bu neymiş? Invar blok istiyor. Sonra da invar chest isteyecek benden. Kenancığım Ferrous var mı?
Ferrous.
Bulursan Ferrous da al.
Tamam.
Şimdi burada bir tane var, bu bana yetmeyecek.
Ben abi şimdi kendi tarafımdan gittim. Oradan gold'la ilgili bir şey denk gelmedi. Biraz da senin taraftan bir değişeyim. Ne olur.
Abi oradan da bir deş bakalım. Başka burada yapabileceğim bir görev var mı? Aslında Tool Forge yapmamı istiyor. Bunu yapabilir miyim? Yaparım ya.
Seared Brick'im var mıydı benim? Lan buraya yine biri maden atmış. Silver var, Shiny var, Iron var. Galiba Kenan arkadaşlarımız yerlerini karıştırmışlar.
<laughs> Evet o <laughs> muhtemelen.
Vallahi burada isim verip kendilerini rencide etmek istemiyorum.
Allah, lavın içine düştüm.
Aman öldün.
Öldüm.
Bravo.
Ah ah. Biraz yavaş yürüsem be Kenan.
İşte. O lavlar lazım olacak yerlerini işaretle Kenan.
<laughs> Abi son öldüğüm yer bilmiyorum var mı acaba?
Aa, şu Tool Forge'u kullanabilirim herhalde.
Abi bu arada ben oyunun ilk başladığımız yerde spawn oldum.
Ha.
İstersen bir şeyler getirebilirim. Bak burada lav falan var.
Sorun yok. İn gel aşağı.
Vallahi direkt geleyim ben o zaman.
Suyun içine atla.
Ah,
Olsun Kenan, sıkma canını.
kötü hissettim ama ya. Niye öldüm ki şimdi ben durduk yere?
Yani işte. Ben de şuradan Tool Forge'u yapayım. Wait. Tool Forge da tamamdır. Kenan ben senden çok görev tamamlıyorum ha.
Abi evet, sen bu şeyde iyi diyorsun ya bu şeyde.
Abi acımam. Tool Forge da hazır. Hatta bir tane de Tool Forge'u hediye verdi.
Ben de güzel.
Na güzel.
Ben
Ne işimize yarayacak abi iki tane Tool Forge?
yaramıyorum abi.
Abi yani şimdi tartışılır. O bir tane Silky Jewel verdi. Aslında bak bu işe yarar. Şimdi Kenan benden Furious bulabildin mi?
Ben şu buldum. Yok abi, onu tam gidiyordum zaten.
Bulamadım.
Biliyorsun.
Oo, Alumite. Biraz kazık.
Ah, bizim şeyi niye tamir etmedi diyeceğim.
Magma Cream. Ne abi?
Şey oldu zaten. Demir yok içinde.
Taş.
Aynen.
Taş. Demir mi lazım?
Taş koyayım. Neredeydi bizim madenler? Burada mı?
Şu abi aşağıdaki sandıkta bak, içinde demir var onun. Tamir edebilirsin. Ben sana torç vereyim mi? Al abi.
<coughs> İyi olur abi.
Abi Furious bulursan da almayı unutma be, gözünü seveyim.
Tamamdır. Gideceğim.
Abime bir Furious.
Toplayıp geleceğim.
Bakayım Yellorite, Luminite.
Şöyle.
Abi şu magma cream'i nasıl yapıyormuşum ya?
Iron Ingot'la çalışıyor mu abi bizim şey?
Olur. Çalışır.
Çalıştı vallahi. 10 tane koydum abi. Ben gideyim madene bir daha bir ışınlanayım.
Magma 4 tane istiyor. Slime lazım bunun için. Gidiyor musun abi?
Maden yeni gittim abi ben.
Tamam. Ah, benim başka yapabileceğim ne var? Bunu yaptım. Armory. Görevi yapabilir miyim? Yaparım. Ne gerekiyormuş?
Şimdi 3 tane bundan istiyor. Half slab lazım. Stone slab.
Oo. Abi buralardan hep lav çıkıyor ha.
Abi lavları yerini işaretle. Onlar hep işimize yarayacak. Kaç tane istiyordu benden ya? 3 tane istiyor. Ne kadar terbiyesiz Kenan.
Zorlamaya başladı.
Abi zorlasın ya.
Tabii canım. Görev.
Cürmü kadar yer yakar.
Yani görevimiz bu. Yapacağız.
Ya bırak. Oradan bana bir şeyi bulup gelemedim.
Şu
Furious'u bulup gelemedim.
abi <laughs> bulamadım.
Ya abi deme bana. Abin değilim ben senin.
<laughs> Hayır bak. Hayır her yerden yellowrack çıkıyor ya. Ben bunu anlamış değilim. Bir de sarı ya böyle.
Abi Yellorite'ları da topla. Acıma.
Abi sen burayı zaten bayağı bir kazmışsın ya.
Sen benim gittiğim yerlere mi gittin?
Aynen bir senin tarafa bakayım dedim de.
Tool rack istiyor benden.
Ben bir şuradan
Tool rack için ne gerekiyormuş?
bu nedir? Ha Ferris buldum. Vallahi buldum.
Topla gelsin. Half slab'ler. Ortadaki stone'du galiba. Half slab var mıydı ya?
Abi buldum lakin 3 tane buldum.
Olsun. Olsun o.
Pardon 2 tane buldum. O da olur.
Abi yeter. Şu anda blok yapmamı istiyor. En azından bir görev tamamlarız tabi.
Valla. E dur ben ışınlanıp getireyim onu sana abi.
Yok yok.
Lan. Ay, acelesi yok mu?
Şimdi acil değil. Acelesi yok.
Tamam.
Acelesi yok Kenancığım.
Ben bir de çıktığımız yerin tam karşısına ilerliyorum. Bakalım oradan ne çıkacak.
Bak bundan da 3 tane istemesin. Sonra olay çıkartırım. Abi 3 tane mi istiyorsun yoksa? Vallahi 3 tane istiyor Kenan. Resmen bunlar servet düşmanı. Ben sana söyleyeyim.
Abi ben anlamıyorum da bu Yellorite'da ne var? <laughs>
Abi ondan biliyorsun şey yapıyoruz. Reaktör yapıyoruz. Enerji.
Abi yapacağız da şu an gold lazım. Onu bir yapalım. Sırayla onu da yapacağız.
Ya gold lazım.
Yani
Belki o seviyede gold çıkmıyordur Kenan.
daha yukarıda ya da daha aşağıda olabilir mi diyorsun?
Abi bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorlarsa bize yazsınlar. Deep Dark'ta gold hangi seviyeden çıkar?
Yani arkadaşlar aynen yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar bu konuda.
Abi bir de sword pedestal istiyor benden. Bunun için ne gerekiyormuş? Wool gerekiyor, stone slab'ler gerekiyor. Bundan da 3 tane istiyor bu. Şurada wool'umuz vardı ya. Yok sandığında. 1, 2, 3. Abi bence ben bu görevi de tamamladım.
Abi buralardan yine güzel şeyler çıkıyor. Silver ore'lar çıkmaya başladı.
Abi altın.
Abi altını bulamadım ama Ferrous buldum bak yine 2-3 tane daha.
Tamam, topla gelsin.
Redstone ore var.
Topla gelsin.
Şu flintleri de buraya atacağım. Abi ben bu zamazingoları yaptım ama ne işe yarayacak Allah bilir.
Abi bir yerlerde değerlendiririz ya.
Bir yerlerde.
Yani.
Devnul yapmamı istiyor Kenan. Bak bu işimize yarayabilir.
Hmm.
Ben bunu yaparım. Elmamız var mı? Abi bak burada çıtır çıtır görev yapıyorum. Sen orada hala uğraşıyorsun.
Abi bulamadım ki işte, şanssızlık.
Ya işte. Elmamız yok mu ya? Tüm elmaları yedin mi Kenan?
Yok abi ya, ben şey içiyorum. Karpuz suyu içiyorum.
Karpuz suyu.
Bayağıdır. <laughs> Yani.
Lan. Şimdi Devnul yapmak. Acaba tarifini değiştirdiler mi? Yok, değiştirmemişler. Çok. 2. Gayet güzel. Bence bu görevin de üstesinden geldim.
Abi gold çıkmıyor herhalde ya. Acaba öyle bir şey mi var ki?
Abi arkadaşlar biliyorsa yazsınlar bence.
Vallahi bir şey yapayım da bir bakayım, diğer görevlere bakayım ben.
Hı. Olmadı uç gel abi yukarı. Bana Furious'ları getir.
Aynen, onları getireyim. Bari o işe yarasın.
Wool'ları atayım şuraya.
Hop.
Geldin mi? Şu aşağı sandığa boşalt abi.
Geldim abi. Madenlere. Şöyle hop.
Abi şu silki cevili de nereye atsam? Şuraya atayım şimdilik. Bunun doğru yeri değil. Attın mı abi?
Aha, koydum abi şeyler. Şuraya elimdeki dörtleri atayım.
Nerede Furious?
Yer kaplamasın.
7 tane var. Böyle 6 tane bundan alayım. 12 tane de E
Ne oldu abi?
buldum. Buradan bize bir 3 blok çıkar mı? Çıktığı kadar artık.
Ben şu Flint Clay bir de Coal istiyor. Onlara bir bakayım.
Abi hep aynı göreve gidiyorsun. O tekrar edilebilir görev Kenan. Tekrardan yapmana gerek olmayan bir görev Kenan.
Hakikaten o başka <laughs> başka görev değil mi diye.
Ben de seni çok seviyorum Kenan.
<laughs> Bak o.
Artık o görevden vazgeç.
Aynen. Bunu yapılmış işaretleyemiyor muyum ben ya?
Ha bunlar... Abi o zaten yapılmış durumda. Yanıp sönmesine bakma. Repeatable quest olduğu için.
Aynen, repeatable quest.
Aynen öyle.
Baya tabela gibi de yazmışlar üstüne ama.
Aynen öyle Kenan. Şunları da atayım. Sen istiyorsan benim yaptığım görevleri tamamla.
Tamam, bir bakayım.
Çekici cevvel.
Almadıklarımı alayım. Sen bayağı görev tamamladın ya.
Ya tabii ki Kenan. Sen beni ne zannediyorsun?
Tabii canım, 6 tane ya.
Görev makinesi gibiyim maşallah.
Aynen. Çok iyi gitmişsin yani.
Hatta son görevde tamamlayıp bu bölümün de yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şu invarları da yapayım.
Yap abi yap. Ben bulamadım, yapamadım. <laughs> Sen yap bari.
Abi gold olmadı bölüm arasında gider ararız ya. Sıkıntı yok.
Aynen, sıkıntı yok dediğin gibi. Hop, bunları aldık.
Az kaldı. Geliyor. Diyeyim. Burada var mı? Oo güzel, daha lav var. Hadi oğlum invar. <clears throat> 36. Güzel. 4 blok çıkar.
Bu da yine revert back vermeye başladı.
Bol bol yapıyorum. Abi topla revert back'leri. Topla gelsin.
Aynen. Alabildiğimi aldım. Şimdi üstümü bir boşaltayım.
Ben de 4 tane bundan yaptım. Bak bunu da tamamladım. Claim revert. Benden hatta bir de invar, helmet, malmet, cart ve curt yapmamı istiyor. Bak Kenan, bunu da yaparım.
Vay.
Bak yaparım.
Sen bayağı iyi gidiyorsun ya.
Abi beni kızdırdılar. Seri görevler tamamlıyorum.
Ben...
Kontur. Şapka. Chest plate. Yalnız bunları yapıyoruz ama
Hı.
olmadı, bunları sonra tekrar eritiriz. Kullanırız. Sıkıntı yok. Abi bence ben bu görevi de tamamladım.
Aynen. Abi tamamladın çünkü bende direkt şey yandı. Bakıyordum ne var ne yok diye.
Abi.
Bakıyorum. Aynen. O da olmuş.
Aynen öyle. Evet Kenancığım, bence bu bölümün sonuna artık gelelim.
Aynen. Ben şu aldıklarımı da atayım ortaya karışık sandığımıza. Heh.
Aynen öyle. Heh, şurada var bir tane daha.
Bakalım arkadaşlar, bu arada yorumlarınızı bekliyoruz. Golden Ore için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bakalım bulacağız.
Hangi seviyede bu Golden Ore? Hop şunları da koydum.
Aynen.
Bak gördün mü? Arkadaşlar karıştırıyorlar.
Oo, çeşit çeşit kıyafetimiz oldu.
Çeşit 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 çeşit. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.